Herkese merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar. <laughs> Şimdi biz ne yapıyoruz? Bir oyuncak kutusu daha gösteriyoruz. Bakalım içinde neler varmış.
Evet, otobüsler.
<laughs> Otobüslerimiz var. Kuzey de onları gösterecek. Hadi alın bakalım kutuyu önünüze.
Anne, anne
Şapkan da çok güzelmiş tatlım.
Aa, el, oyuncak el. Önce bunu göstermem lazım. En önemlisi.
Tamam.
Elimde burada dursun da size baksın.
Tamam dursun.
İzlesin. Bakın elime siz.
Şunu boşaltmayalım mı önce?
Boşaltmayalım.
Buna mı bakacağız önce? Tamam.
Çocuklar.
Evet. İçinde bu bir deniz kabuğu galiba.
Bir şey söyleyeceğim.
Bakalım.
İçinde ayakkabılar var.
İçinde nasıl bir hazine var? Barbie'lerin mi?
Evet evet gerçekten. Dur ben biriktirdik.
Oraya saklıyoruz dağılmasınlar diye.
Şunu da ben açayım. Aç.
Bakalım.
Bu benim bilekliklerim.
Oo, bileziklerin.
Bakın. Bakın çocuklar. Arkadaşlar.
Bakalım. Şapka mı takacaksın Kuzey?
Bak şapkam.
<laughs> Durmuyor ki.
O benim şapkam. Bakın burada.
Ah, düştü.
Burada düştü.
Bakalım neler var. Bakalım bu hazinelerde neler varmış.
Küçücük başka arkadaşlar. Küçücük bir nerede çocuklar? Bakın.
Masal tokan varmış. Bakalım ne o? Neymiş o? Bilezik.
Ama ben ayakkabıları dizim.
Sen Barbie'lerin ayakkabılarını, Ken'lerin ayakkabılarını mı diziyorsun?
Evet, Barbie'nin ayakkabılarını dizim.
Masalın tokaları da varmış içinde. Aa, Barbie'nin çantası.
Barbie'nin alamadım.
Bakalım dur. Aa, Barbie gözlüğü var. Masal bir Barbie'ne taksana bu gözlüğü. Bir tane Barbie al.
Bakın bakın.
Sana olmaz ki. Gözüne dikkat et. <laughs> Bakayım. <laughs>
Dökelim mi arkadaşlar?
Tamam dök bakalım.
Şimdilik ben de kapatacağım.
Tamam. Dur atma oraya, atma oraya. Göreceğiz onları. Bakacağız. Bir tane Barbie'nin atı varmış. Bir bakalım şunlara da. Masal çok güzel saçlarını da örmüşüz.
Arkadaşlar.
Taktın mı gözlüğünü? Çene mi taktın?
Evet, yakıştı mı?
Yakışmış evet. Çok yakışıklı olmuş Ken.
Evet, yakışıklı ben.
Hı hı. Başka neler var?
Bakıyoruz arkadaşlar.
Döküyor muyuz? Tamam dökelim. Döktük. Dur şöyle kaldıralım.
Arkadaşlar.
Şöyle alalım bir dakika.
Güzel bir bebeğim var. Onu da göstereceğim.
Hadi kundağı da varmış. Onu da göster.
Ama çıplak da olursa bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, önemli değil. Burada bir yerde olması lazım. Bakalım bebeğine. Aa, gel, canlı bebek gibi aynı.
Poposuna bakın.
Dur gösterelim. Çok güzel. Kundağı nerede? Kundağını göster. Bak burada Masal. Koy içine.
Arkadaşlar
Koy içine de bakalım.
Arkadaşlar bakın benim.
Çok güzel. Kuzey o ne?
Bu ne be?
Ters tutma, düzgün tut.
Bu ne be? <laughs> Kapattım.
Şu bebek arabasını da göster. Aa, çıktı.
Toplusu ya. Bir şeye bakın.
Bakalım.
Çocuklar bakın. Bakın.
Masal bebek arabasına yatırsana onu.
Arkadaşlar.
Sığdı.
Bakın.
Aa, çok güzel oldu Masal.
Arkadaşlar bakın. Otobüsleri yapıyorum.
Gidiyor. Bebek gezmeye gidiyor. Uyusun içinde.
Uyuyor.
Burada birisinin ayakkabısı var.
Çen. Bunun.
Bunun mu?
Evet bak. Çocuklar.
Kolyen karışmış.
Anne elime bak.
Ne var? Fıs fıs mı?
Yıkadım. Arkadaşlar.
Masal bu neydi?
Anne elini uzat.
Enchantimals mı?
Enchantimals.
Kuyruğu da var.
Ben Enchantimals'ı hiç sevmiyorum artık.
Artık sevmiyor musun?
Hiç.
Ay bu bebeğin de çok güzel. Bunu da gösterelim Masal.
Çocuklar. En sevdiklerimiz.
Göster bakayım.
Bekle. Sessiz olun.
Emziğini mi buldun? Sesi çıkıyor mu ki? Pili mi bitmiş? Ya da tuşu kapalı, evet. Bence pili bitmiş kızım. Ondan konuşmuyor. Bakalım. Bu ne? Bu da ağlayan bebek.
Arkadaşlar.
Bakalım arkadaşlar.
Anne bir Cici Bella'ya bakın.
Bakayım. Ha, kıyafet mi giydirdin ona? Bu ne? Dondurması mı? Cicio Bella'nın.
Bakın arkasında da pantolonu var.
Çok güzel olmuş.
Elbisesi de var. Bakın kemeri de var.
Evet. Başka bebeklerden bulup giydirdin galiba.
Alo.
Bu da başka bir Enchantimals.
Hiç sevmiyorum bunu da.
Neden ki? Bunun bir de hayvanı vardı yanında.
Çok kötü bir Enchantimals.
Niye ki aşkım? Çok güzel.
Artık hiç sevmem. Bunu da hiç sevmiyorum.
Onların hayvanları vardı. Neredeler ki?
Onun hayvanları da hiç sevmiyorum.
Burada yok. Şu kutunun içinde mi acaba?
Ya hayır ya, hayvanlara bakmak istemiyorum.
Ama biz bakalım. Bu bir kemik.
Sevmiyorum ben.
Kimin kemiği bu? Oscar'ın mı?
Köpeğimiz.
Kuzey bak, arabaların var içinde. Bir sürü araban varmış.
Bakın.
Ellerin acımasın.
Bakın.
Bakalım. Aa, bir de dinozor çıktı. Kuyruğunu biri kesmiş.
Ben.
Bir de itfaiye.
Şey.
Bunlar senin mi Kuzey?
Benim araba.
Senin arabaların. Bir de kaykayımız varmış.
O da benim.
Bu da mı senin?
Ama
Bu alet kimin?
benim.
Tamir mi yapıyorsun bununla?
Evet. Ama önce
Ha işte Enchantimals'ın hayvanını da buldum.
çok saçma ben.
Ama bir de siyahı vardı, onu bulamadım.
Bakın çocuklar.
Bakalım.
Bezi kopmuş. Bez gerekmiyor ona. Çünkü pantolon gibi.
Cicciobella'nın mı?
Evet. Bakın.
Bakalım anneciğim. Halıda ya, durmuyor. Bebeğimiz de uyuyor burada.
Bozma.
Kuzey bak. Senin de bir araban.
Boz. Bunların tekerleği
Bunun tekerleği yok.
kırmış kırmış.
Kim kırmış? Bu Batman mi?
Evet. Ben aldım.
Kuzey bak, Batman.
Ben aldım. Alındı. Bakın.
O ne, polis rozeti mi? Polis misin kızım? <laughs> Masal, bunu da sana almıştık bu arabayı. Pembe diye. Bu da itfaiye herhalde.
Şimdi. Fokus fokus bakın.
Aa, açılıyor muymuş? Bakayım dur. Gerçekten bilmiyordum açıldığını.
Açılıyor. Çocuklar.
Çok güzel.
Bakın. Oscar'a bakın bir.
Bu ne? Sallanan kafa. Evet, Oscar oynuyor.
Bir baksanıza ya.
Arkadaşlar bakın.
Babam yaparken bakın ne yapıyor babam ona.
Oscar geçiyor zaten, görüyoruz. Arkanızdan sürekli bak koşuyor.
<laughs>
<laughs>
Kötü şey seni.
Bir taksi buldum.
Eşek seni.
Bu benim taksi değil.
Evet, senin taksin.
Bu taksi değil.
Taksi oğlum o.
Hayır, bu taksi değil.
Aa, üstünde yazıyor taksi olduğu.
Bu yarış arabası.
Değil mi? Ha, tamam, taksi yazmıyormuş, evet.
Bu yarış taksisi.
Bir de böyle bir uzay arabası var galiba senin.
Yarış taksisi. Anne bu da yarış taksisi.
Tamam, anladım.
Yarış taksisi.
E bu trenmiş.
Tren mi? Bilmem.
Hayır bu tren değil. Bu araba.
Araba ama değişik bir araba.
Bekle.
Bu mor araba da çok güzelmiş.
Çocuklara bir şey göstereceğim.
Kuzey, bu mor araban da çok güzelmiş anneciğim.
İyi kalmış.
İyi ki almışsın, evet.
Anne bu ne arabası?
Bu da yarış arabası.
Hayır bu da taksi arabası.
O da mı taksi?
E işte.
Tamam, takılıyormuş işte. Evet, trene benziyor, doğru.
Bunlar nereye takılıyormuş?
Masalın Barbie'leri.
İşte.
Aa, Kuzey traktörün de var.
Bakın.
Bakalım. Ama kıyafeti yok. Kıyafetini girdirmemiz lazım.
Bakın kötü bir Barbie. Ben Barbie'leri sevmiyorum.
Kıyafeti olsun. Bu da çok güzel. Atı nerede bu kızın? Atına bindirelim.
Ay bindirme, çok saçma bir kız.
Dur bindirelim, bindirelim. Kuzey dur bakalım. Atına bindirelim şu kızı.
Arkadaşlar baktım.
Ama eğri falan hep kopmuş. Bu ikisi. Atına da bindi gidiyor dıgıdık dıgıdık. Deniz kızımız varmış.
Şöyle bütün tamam.
Çocuklar.
Hadi göster bakalım.
Kızları.
Ambulans varmış.
Çocuklar. Bekle.
Arkadaşlar hemen götürüyor.
Bakın bakın.
Neye bakıyoruz?
Bekle.
Yapışıyor mu? <laughs> Aa, Masal şu bebeğini de göstersene.
Bakın. Hangi?
Evet, örülmüş bebeğini de göster.
Anne hangi komşumuz ölmüş?
Düzelt. Yandaki komşumuz örmüş Masal'ı.
Adı neydi?
Düzelt bakalım hadi, görelim.
Ama bu yine de kel.
Görelim bakalım. Çok güzel.
Yani kel de yani.
Saçlarını görelim. Dur böyle görelim anneciğim.
Bakın.
Düzelt bakalım onu. Yüzünü göremiyoruz ki. Bir yüzünü göremedik. Çok güzel.
Bakın.
Evet, ayakkabıları da çıkıyormuş.
Üstü de çıkıyor. Tek bu çıkmıyor.
Çok güzel. Tamam mı?
Evet.
Hadi hoşça kalın diyelim. Kuzey, gelsene yanımıza.
Bye bye. Bye bye.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yeni videolarda görüşürüz.